Merhaba Fırat.
Merhaba Büşra.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bugün sana bazı sorularım olacak.
Tamam, kolay olursa sevinirim.
Tabii ki senin uzmanlık alanından geliyor.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Tabii ki.
E, hibrit etkinlikler nedir?
Hibrit etkinlikler kısaca fiziki bir alanda süregelen etkinliğin aynı zamanda dijital bir platforma entegre bir şekilde ilerlediği etkinliklerdir. Dijital etki katılımcı ile fiziki katılımcıların arasında bağ kurabildiğimiz etkinlikler başarılı bir hibrit etkinlik olarak kabul edilir.
Harika. Peki dijital etkinliklerde en doğru planlama nasıl olur?
Ya öncelikle marketing planınız hazır olmalı. Bununla beraber etkinliğin konseptini de belirlemeniz gerekiyor. Bütçe planlarınızı oluşturmanız gerekir. Endless Fairs olarak dijital etkinliğinizi iki saat içinde hazır hale getirebilirsiniz. Ancak etkinliğinizin büyüklüğüne göre bir ay önceden bunu planlamanız lazım.
Çok güzel. O zaman devam ediyorum. Peki etkinliği yapmaya karar verdim.
Hı hı.
Etkinliğimi en verimli şekilde nasıl gerçekleştirebilirim?
Tabii etkinliğin planlamasına göre uygun hareket etmemiz gerekiyor. Burada kayıt sayfasında daha az soru istiyoruz biz. En doğru soruları sorarak kayıt olabilir. Etkinliğin formatına en uygun üç D alanları ekleyebilirsiniz. Randevu modülü, oyunlaştırma modülü, kampanya yönetimi, duyurular ve anket gibi özelliklerle etkinliğin ziyaret süresini arttırabilirsiniz. Bununla beraber video görüşme ve network masalarıyla da etkileşimi en üst düzeye çıkarırsınız.
Harika. Peki devamında partner programı nedir?
Partner program aslında yeni bir şey. iki bin yirmi iki yılında Endless Fairs tarafından ortaya attığımız bir iş modeli. Oteller, kongre salonları, festival merkezleri gibi etkinlik düzenleyenlerin bütün tesislerini dijital partnerler olarak konumlandırmak istiyoruz. Burada amacımız bütün fiziki etkinlikleri tek tıkla sanal platformla bütünleştirip etkinliği daha büyük bir hedef kitlesine hibrit olarak ulaştırabilecekleri bir servis sağlamak. Aynı zamanda partner programına kayıtlı olan, yani dahil olan tüm partnerlerimize Endless Group'un diğer şirketleriyle bir bağ sağlıyoruz. Bu doğal bir bağ. İçeride tüm etkileşimleri, avantajları sağlayabiliyorlar.
Harika. Ee, peki Endless Fairs'te çalışmak istiyoruz. Endless Fairs'in müşterilerine sunduğu üyelik paketleri neleri içeriyor?
Yani Endless Fairs üyelik paketleri aslında birkaç paketten oluşuyor. Yani küçük olan paketten başlarsak bu birinci starter paket. Burada e, az katılımcı ya da stand gerektirmeyen bir etkinlik düzenlemek istiyorsanız aylık seksen dokuz dolar gibi çok cüzi bir miktarda etkinliğinizde networking buluşmalarını, canlı konferanslarınızı üç D deneyimleyerek ve deneyimleterek oluşturabiliyorsunuz. İkincisi ise Pro paket. Orta düzeyde katılımlı. Bunun yanında üç stand, networking masası, fotoğraf standı olduğu etkinlikler için en uygun, aslında en popüler olan paketimiz. Burada üç yüz kırk dokuz dolar gibi bir ücret ödemeleri gerekiyor etkinlik düzenleyicilerin. Bunun yanında büyük çapta gerçekleştireceğiniz fuar, zirve, konferans, tanıtım günleri, networking alanları kullanmak istiyorsanız custom paketleri tercih edebilirsiniz. Burada da Endless Fairs'le iletişime geçmeniz yeterli.
Harika bir açıklama oldu benim için. Peki Endless Fairs fuar düzenliyor mu?
E, bu çok fazla gelen bir soru aslında. Hayır, Endless Fairs fuar düzenleyicisi değil. Endless Fairs modern ve kullanışlı altyapısını kongre, zirve, festival gibi etkinlikleri sanal ya da hibrit olarak gerçekleştirmek isteyen kişilere sağladığımız bir yazılım diyoruz. Biz kısaca bunu anlatıyoruz. Bir platform aslında.
O zaman sıradaki sorumuza devam ediyorum. Endless Fairs etkinlik sürecinde nasıl destekler sunuyor?
Öncelikle iş ortaklarımızın kusursuz bir etkinlik düzenlemesi onlar kadar bizim için de çok önemli. İlk olarak zaman çizelgesi oluşturuyoruz. Etkinlik gününe kadar etkinliğin kurulması, platformun kullanımı, özelleştirilmesi gibi konularda bir proje yöneticisi atayarak bu proje yöneticisi yedi yirmi dört destek vererek etkinliğinin sorunsuz bir hale ulaşmasını sağlıyor.
Fırat, peki Endless Fairs'in gelecek hedefleri nedir? Metaverse vesaire.
Ya aslında çok güzel bir soru. iki bin on altı yılında, e, ortaya atılmış bir proje, bir dijital platformdan bahsediyoruz. Burada bizim know-how'umuz oturmuş düzeyde ve bunu kullanarak herkesin üstün deneyimli platformdan faydalanabileceği global anlamda büyük bir marka yolunda ilerliyoruz. Burada dijital dünyanın gereksinimlerini bilen, gelecekteki dünyayı öngören operasyonlarımızı yakın zamanda sizlerle paylaşıyor olacağız. Ve tabii ki de projemizin Metaverse ayağının temellerini attık. Onun üzerinde de en yakın zamanda, e, bilgilerini paylaşacağız.
Peki Endless Fairs G D P R uyumlu mu?
Tabii Endless Fairs tamamen G D P R ve K V K K uyumlu bir, e, platform. Çünkü bu kişisel verilere hem saygımızı gösteriyor hem onların korunması, anonimleştirilmesi noktasında büyük emek harcadığımızı ortaya koyuyoruz. Bu hem benim için hem senin için hem tüm kullanıcılar için çok önemli.
Peki son olarak en çok merak ettiğim soru geliyor. Endless Planet nedir?
Süper. Endless Planet sürdürülebilirlik üzerine oluşturulmuş bir organizasyondur. Endless Fairs'in başlatacağı bu proje yakın zamanda iç ve dış paydaşlara duyurulacaktır. Burada aslında Endless Fairs'in çıkış noktası dijital ayak izine varız, karbon ayak izine yokuzla başlamıştı. Platformumuz üzerinde gerçekleşen her bir etkinlik için doğaya katkı sağlayacağımız faaliyetlerimiz olacak. Tüm bunun yanında projeye katılmak isteyen ya da katkı sağlayacak dış paydaşların her zaman bu sürece katılabileceği bir proje olduğunu belirtmek isterim.
Tüm cevapların için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığın için.